Evet arkadaşlar, Bedwars giriyorum. Ee, ne yapıyorum? Sola giriyorum bu sefer. Biraz önce dört versus dört girmiştim. Daha yeni bir video çektim. Ee, hiç onun paylaşırım bilmiyorum. Edit falan yapmayacağım dedim. Sallan dedim, alın dedim, bir şeyler dedim işte. Şu anda üst üste çekiyorum videoyu. Öbür videoyu seyrettim, test ettim, güzel yani. Çok da güzel değil aslında ama. Bak adamın isminden belli bak. CRAFTRİSE Pro yirmi yedi. Kesin hile. Net bu arada. Kesin hile adam. Yani adamın isminden anlıyoruz artık. O kadar tecrübeliyiz ki bak. Son oyuncu daha iyi diyor. Yani daha iyi. Daha iyi değil de. Yani aslında ben burayı daha çok seviyorum ama oranın e, hileleri daha az. Burada çok fazla hile var yani. Buraya hile şeyi lazım. Hile koruması lazım yani burada her önüne gelen hile açabiliyor çünkü. Düş. Tamamdır, çok güzel. Buradan düşerse ağlarım bu arada. Ama hile falan değil lan. Oyuncu bile olmaz ama. Ya canı az kaldı ya. Neyse. Hemen onu alalım. Ee, şöyle al. Açıl artık. Ben bu arada üç altına ne aldım? Altın elma almışımdır da. Ben niye hatırlamıyorum? <laughs> Video kaydından mı bakarım, ne yaparım acaba? Allah belanı ya. Nasıl bir şansım var oğlum benim ya. Oğlum mal ismin görünüyor. Gerizekalı mı o? Aptal mısın oğlum sen? Anam bu ne lan? Ne oluyor? Evet. Öl lan artık. Öl artık. Öl öl öl. Hele şükür öldün ha. Ee, şimdi nereye gidelim? Ee, sarı, sarı karım mı? Sarıya giderim abi. Sarıya hemen kırarız. Şöyle hemen. Şöyle. Hatta biraz fazla yöneldim. Bir de şey demir set çekersem on numara olur. Hadi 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 hadi. Güzel, bayağı iyi. Ben şunu şöyle kapatayım. Oğlum bu arada benim yatak desenim vardı. Benim niye yatak desenim görünmüyor lan? Solo'da şey olmuyor mu acaba? Ya oyun sonu bakarım buna ya. Şey unutmazsam. Kozmetik özelleştirme oradan bakarım market kısmından. Sarı e, yatağına elveda de diyeceğim de belki buralardasındır, bilemiyorum. Çünkü yeşille eğlenmemiş adam, direkt yeşile gitmiş. Şu an büyük ihtimal yeşille uğraşıyordur, öyle tahmin ediyorum. Hayır hayır hayır, sarı, sarı öldü.
Öl lan. <laughs> Nasıl da atıyor şerefsiz. Oğlum bu ne? Güzel. Kafanı şekerim prefis. Hile mi var acaba adamda? Merak ettim şimdi. Ee, yeşil. Yeşil sana da elveda diyelim kankacığım. Ama sana da geliyorum canım. Ona da gidiyorum. Allah o ne lan? Yavaş lan. Sakin, sakin ol lan. Oğlum. Sakin ol oğlum lan. Ateş topu mu? Mal mısın? <gasps> Ananı sikeyim. Altıma sıçtım lan. Jumpscare attı adam. Ananın. Öldüm. Ölmedim. Ben ölürüm. Ölür müyüm lan ben ha? Ölür müyüm? <laughs> Çok gözüm korktu arkadaşlar. Kırmızıyı da kırdıktan sonra gerisi kolay herhalde. Ben de kırılırım zaten biraz sonra. Ee, demir kılıç çekelim. Şunu aldık mı on numara. Allah şu an ben çok iyiyim. Hemen şey kırmızıyı da kıralım. Kırmızı da hemen yakındaymış lan zaten. Şuraya yana doğru gideyim de. Blok yeter mi? Yetmez. elli blokla yani bir bok yetmez herhalde. Şimdi yeter işte. Şimdi yeter. Ha, yolla düşersem var ya yolu yaparken. Ağlarım ya. Dedim yani. Kırmızı canım sen de yatağına e, veda et diyeceğim ama sen yatağının başındasın. Ne yapıyorsan artık yatağında. Ne yapıyorsan. Neyse geliyorum yatağına. Ya, ana ana. O kim lan? Turkuaz mı? Evet Turkuaz. Ananı sikerim lan. Ayıp ediyorum. Aa kırmış. Orospu çocuğu. Ulan ikisinin de yatağı yok. İkisinin de yatağı yok. Gel buraya. Gel buraya gitme. Gitme hayır. Ananı sikeyim oğlum hile. Hile kafa batmış. Oğlum o ne? Report şekerim. Trüs.
Tuzak ayırayım gençler. Çekerken yakalandın. <laughs> Oğlum. Abi ben bunu bu arada sadece düşürerek öldürebilirim yani şeyle öldüremem, o yüzden ateş topuna güvenmem lazım. Bunu ben ateş topuyla almaya çalışacağım. Yani normal bir şekilde iş almamız çünkü imkansız. Hileyi almak yani imkansız mı? İmkansız, evet. O yüzden tuzak kuracağız. Tezgaha düşüreceğiz. Yoksa şey yapamayız. Oo, güzel elmas çıktı. on tane elmas. Ee, neler alabilirim? Keskinlik alayım şuradan. Şimdi şöyle böyle on numara. Taş kılıcımı da alayım aga. Reis seni tezgaha düşürmem lazım şimdi ya. Seninle mi uğraşacağım oğlum ya? Gel de hileyle uğraş. Nereye gideceğim abi? Gelişmem lazım çünkü. Bak orospu çocuğu. Anasını siktiğim. Amına koydum bunu. Baba aa buraya uçacak, buraya uçacak. Buraya uçacak. Ender Engine mi var lan? Ender Engine var mı? <gasps> Var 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 var. Orospu evladı. Amına kodum. Böylelerim var ya, Allah'ı varsa benim Allah'ım yok. Ha, o kadar diyorum. Bunların Allah'ı varsa benim Allah'ım yok. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet.